İyilik adı altında yapılan en tehlikeli şey nedir biliyor musun? Kişilerin sınırlarına müdahale. Psikolojide buna yardım paradoksu deniyor. 2017 yılında yapılan bir araştırmada kişilerin istemedikleri halde yardım almaları durumunda özgüvenlerinin düştüğü ve bu yardımın ilişkisel gerginlik oluşturduğu ortaya çıkmış. Yani aslında bazen insanlar sizin üzerinizde güç gösterisi yapıyor olabilir. Örneğin yolda yürüyen görme engelli bir kadın düşünelim. Bir adam yanına yavaşça yaklaşıyor ve koluna girip onu çekiştirmeye başlıyor. Dışarıdan aslında görme engelli bir kadına yardım ediyor gibi görünebilir, değil mi? Ama o kişi bunu istedi mi? Desteğe ihtiyacın var mı diye soruldu mu? Hayır, hiçbiri yapılmadı. Yani aslında kişi tacize bile uğruyor olabilir. Ama dışarıdan bizim gördüğümüz ne? Toplum olarak görme engelli bir kadına yardım eden bir adam. Yani bazı iyilikler aslında toplumsal olarak baktığımızda yardım gibi görünüyor olabilir. Ama aslında ya arka planında bir taciz söz konusuysa veya kişinin sınırlarına müdahale söz konusuysa o zaman da hala iyilik sayılır mı? Ya da bazen eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, aileniz sizin için iyi olduğunu düşündükleri bir şey adına karar veriyor olabilirler. Peki sizce bu sınırlarınıza müdahale midir yoksa iyilik yapmaya mı çalışıyorlardır? Peki senin sadece iyiliğini düşündükleri için zarar gördüğün zamanlar oldu mu? Yorumlarda buluşalım. Peki senin sadece iyiliğini düşündükleri için zarar gördüğün zamanlar oldu mu? Yorumlarda buluşalım.